Slide'ımı tutuyorum ve CTRL ile birlikte bir alta kopyalıyorum. Resmimi Ctrl C ile kopyalayıp Ctrl V ile üzerine bir tane daha ekliyorum. Alttaki resmi seçiyorum ve resim biçiminden, renkten arka taraftaki resmimi koyulaştırıyorum ve ikisini birden üstüne ekleyip Ctrl A ile ikisini birden seçip bir tık da şöyle büyütüyorum. Şimdi boşluğa tıklayıp üstteki resmi seçiyorum. Kırpın altındaki üçgene tıklıyorum. Şekle göre kırp deyip buradan oval biçimi seçiyorum. Oval biçimi seçtikten sonra tekrar kırpa basıyorum ve sadece şuradaki doktorumu vurgulayacak şekilde bakın bu PowerPoint resmimi böyle ilgili alana oturtturuyorum. Sonrasında geçişlere tıklıyorum ve dönüşüm efektini seçiyorum. Gördüğünüz gibi ilk slide'ı seçtikten sonra slide ön izlemeye basıyorum ve tek bir kişiyi vurgulamak istediğimde bu geçiş efektini kullanabiliyorum.